Hepinize merhaba arkadaşlar. Sıfırdan trading eğitimimizin bir başka videosuyla karşınızdayım. Bugün market yapısı nedir, trend nedir ve market yapısında trendin döndüğünü nasıl anlarız ve nasıl işlemler kurgulayabiliriz? Bunlar üzerine konuşacağız ve de düşük time frame, yüksek time frame yani zaman dilimlerinin uyumuna da değineceğim dostlar. Şimdi market yapısı dediğimiz mevzu aslında fiyatın nereden nereye gitmek istediğini çok basit şekilde bize aktaran çok temel bir bilgidir dostlar. Fakat birkaç tane yanlış var bu konuyla ilgili. Şimdi hepsini örnekleriyle yanlış olduğunu da kanıtlayacağım. Şimdi dostlar, bizim bir trendin varlığından söz edebilmemiz için kesinlikle aşılan seviyeler ve korunan seviyeler olmalı. Yani örneğin burada bir yükseliş trendi varsa fiyat bir yükseliş trendini yapıyor, geri çekilmesini yapıyor. Ardından tekrar bu seviyeyi kırmalı. Bu seviyeyi kırarsa biz bunu hani İngilizce terimleri var. Break of structure denir. Hani yapı kırılımı diye düşünebilirsiniz. Yüksek seviyesinin kırılması. Ardından bu yüksek seviyesi kırıldıktan sonra belli bir süre sonra fiyat tekrardan geri çekilmesini yapar. Gerekli önemli bölgelerden talebini aldığı zaman işte buralarda önemli bölgeler vardır. Volume profile'da ya da işte F V G gibi de düşünebiliriz. Boşluklar vardır, dengesizlikler vardır. Fiyat yani bir talep bulacağı bölgeye gitmek ister. İşin özü bu. Long için yani bir alımlı bir yükseliş trendli bir piyasada talep bulacağı bölgeye geri çekilir. Short yani düşüş trendi olan bir piyasada da arz bulacağı bölgeye geri çekilmek ister. Önemli seviyeleri kırdıktan sonra. Ya burada da yükseliş trendinde de önemli seviyemiz high ve low'lar. Short trendde de aynı şekilde düşüş trendinde de geçerli dostlar. Şimdi tekrardan dediğim gibi bu yüksek seviyesi kırıldı, geri çekildi, talebi aldı, güzel. Tekrardan kırıldı. Hala bakın bu şekilde yükseliş trendi devam ediyor. Biz artık buralarda önemli talep gelen bölgelerde long alacağız. Şu şekilde. Ya da fiyatın ortalamaya döneceğini varsayıp şu bölgelerde short işlemler açacağız. Bunu da nasıl açabiliriz? Hepsini size bu videoda göstereceğim. Birazcık uzun bir video olabilir. Şimdi dostlar, ee, biz peki bu trendin, yükseliş trendinin zayıfladığını nasıl anlayabiliriz? Bakın bittiğini demiyorum. Zayıfladığını şu şekilde anlayabiliriz. Fiyat tekrardan yeni bir yüksek yaptıktan sonra geri çekilmesini yapar. Fakat daha önceden ihlal edilmemiş düşüklerden birini ve fiyata yeni bir yüksek getirmiş bir low seviyesini. Hani standart bir önemsiz bir low seviyesinden bahsetmiyorum burada. Yani düşük seviyeden bahsetmiyorum. Buradaki düşük değer fiyata yeni bir yüksek yaptırmış önemli bir swing bölge, değil mi? Fiyat buranın aşağısına girip kırıp kapanış yaptığı zaman hepsinde kapanış daha sağlıklı olur bu arada. Hani burada yukarıda e, hacimli bir kapanış daha sağlıklıdır.
Kapanış yaptıktan sonra iki ihtimal var. Yani şu grafiğin hatta e, şu kısmını görmeyin şimdi. Şimdi burada şu şekilde kapanış yaptı. İki ihtimal var. Fiyat ya çok derin bir geri çekilme yapmak istiyor. Çok daha önemli bir talep bölgesinden talep alacak. Önem, örneğin şu bölgeden mesela. Derin bir geri çekilme yapıyor. Yakıt isteği var. Yakıt lazım yani. Buradan talebi alıp tekrardan yukarı gidip şöyle bir kırılım yapabilir mesela. Hani şu şekilde bir kırılım yapabilir tekrardan yukarıya gidip. Ya da fiyat buradan geri çekilir ve buradaki yüksek seviyeyi kıramaz ve tekrardan düşük seviyeyi kırar. Böyle olduğu zaman işte biz anca trend dönmüş diyebiliriz dostlar. Yoksa ben size tekrardan baştan çizeyim bir şu kısmı. Hemen çizip geliyorum arkadaşlar. Şimdi tekrardan ben çizdim dostlar. Şimdi fiyatın buradaki yeni yüksek getirmiş düşük seviyesini kırıp kapanış yapması dediğim gibi ya bir yeni yakıt aradığı anlamına geliyor. Fiyat bunu yapar. Bunu çok görmüşsünüzdür. Bu low'u kırar, tamam. Bu düşük seviyeyi kırar ama tekrardan yeni bir yüksek yapar. Yani bu olayın olması bize trendin döndüğü anlamına gelmez. Hemen en ufak bir ihlalde hepimiz e, trend döndü, hadi bu kadar hayvan gibi yükselmiş şeyde hadi short aramaya başlayalım diyoruz. Ama bakın bu çok doğru değil dostlar. Evet bakın döndüğünü nasıl anlarız? Buradan artık malı tamamen elinden çıkartmış işte büyük paraların fiyat tekrar buraya geldiğinde bu seviyeyi geçirtmemesinden anlarız. Yani fiyat böyle geri çekildi, bu seviye aşılamadı ve sonra pardon ve sonra bu seviye aşılamadığı gibi tekrardan yeni bir düşük geldi. İşte biz bu zaman diyebiliriz. Tamam, artık korunan yüksek seviyeler var ve geçilen düşük seviyeler var. Tamam, artık düşüş trendi başlamış olabilir diye düşünebiliriz. Ve ardından aynı döngü tekrar ettiği müddetçe short işlem gireriz dostlar. Hani olay tamamen aslında korunan ve geçilen seviyelerle ilgili. Bakın tam tersi döngü de şu şekilde olsun. Yeni bir low verdi fiyat. Sonra bu seviyeyi en son düşük getirmiş yüksek seviyesini burada kırdı. E peki şu an bu pozisyonda biz trend döndü diyemeyiz. Bu yanlış bir bilgi dostlar. Hani direkt buradaki high seviyesi kırıldı, trend döndü. Belki fiyat gerçekten buraya geri çekilme yapmak istiyor. Hani fiyat çok daha e, pahalı bir yere geri çekilip burada arz bulup öyle tekrardan hareketine devam etmek istiyor belki. Bunu biz bilemeyiz. Ne zaman işimiz çok kolaylaşır? Bu hareket olduktan sonra fiyat tekrar geri çekiliyorsa ama düşük seviyesi korunuyorsa ve yeni bir yüksek gelmeye başlamışsa, yeni yüksekler. Ancak bu şekilde trendin döndüğünü anlarız dostlar. Şimdi birazcık daha grafik üzerinden örnek vermek istiyorum. Örneğin şu Bitcoin'de çok güzel örnekler vardı. Mesela Bitcoin'in en sonki e, fiyat seviyesi. Hani burada Ekim'de zaten işte yüz yirmi beş bin dolara çıktığı zaman fiyat bakın ne yapıyor. Bu arada şunu da söylemek istiyorum. Eğer bu trend yönünü çok net henüz süzemiyorsanız E M A göstergesini kullanabilirsiniz dostlar. E M A hareketli ortalama demektir ve fiyatın e, örneğin burada iki yüz periyot seçmişsek iki yüz tane bir saatlik mumun yönünü bize gösterir. Eğer yön yukarı yönlüyse bu hareketli ortalama da zaten yukarı yönlü seyreder ve fiyatlar bu hareketli ortalamanın üstünde olur. Yani bu şekilde en azından başlangıç için trend yönünü e, öğrenebilirsiniz. Yani anlayabilirsiniz hangi trend var diye. Aynı şekilde bakın iki yüz E M A'nın altında ve iki yüz E M A artık yönü aşağı doğru bakıyor. Buradan anlayabiliriz ki artık hani düşüş trendi başladı ve sonra size gösterdiğim market yapısı tekniğini kullanarak trende uygun pozisyonlar açacağız. Şimdi tekrardan anlatmam gerekirse buradaki artık A T H yani en yüksek seviyesinden yüz yirmi beş bin dolar burası. Fiyat bakın nasıl ilerliyor? iki yüz E M A'nın üstündeyim, yön yukarı ve bakın sürekli, e, düşük seviyelerini koruyup yüksek seviyelerini kırarak devam ediyor. Aynı şekilde bakın. Kırıyor, bir süre sonra geri çekiliyor. Buradaki low'u, düşük seviyeyi kırmıyor. Ardından buradaki yüksek seviyeyi yine kırıyor ve gene geri çekiliyor. Buradaki düşük seviyesi korunuyor. Ardından bakın yine kırılım yapıyor. Yine kırılım yapıyor. Ve artık buradan sonra şöyle bir hareket oluyor. Şimdi bu fiyata en yüksek seviyeyi yaptıran, yeni yüksek seviyeyi yaptıran low'umuz neresi? Düşük bölgemiz neresi? Şurası değil mi? Aynı buradaki seviye. Şimdi bu bakın bu bölge geçiliyor ve kapanış geliyor. Şimdi bu bölgede kapanış geldikten sonra biz ne düşüneceğiz? Hemen trend döndü diye düşünecek miyiz? Kesinlikle hayır. Belki fiyat buradan işte şuralardan talep alıp tekrardan yukarı gidecek ve bu hareketi yapacak. Bilemeyiz yani. Fakat ne zaman görüyoruz ki bakın bu kapanış geldi. Ardından fiyat geri çekilmesini yaptı. Buradaki ana yüksek seviyeyi aşamadan ne yaptı? Buradaki düşük seviyeyi aştı. Buradaki düşük seviyeyi aşıp kapanış yaptı. Biz artık diyoruz ki tamam artık, e, geçilen düşük seviyeler var ve korunan yüksek seviyeler var. Tamam artık düşüş trendine yönelik işlem alabilirim. Ya bakın zaten yapısı olarak da çok simetrik görünüyor. Yani burada fiyatın düştüğü çok bariz. Çünkü bir ihlal yok. Ve fiyat bakın burada iki yüz E M A'nın altına da sarkıyor, kapanış yapıyor. Bunu hani, e, daha kolay trendi görün diye kullanabilirsiniz dostlar. Şimdilik ben kapatayım. Ardından ne oluyor? Zaten ondan sonra sürekli yine bir geri çekilme. Gene bu seviyeler aşılmıyor. Bakın buraya bu düşüğü yaptırtan ve kapanış getirten ana high seviyesi burası dostlar. Bunu karıştırmayın. Her zaman majör kısmı alın. Yani şurası değil mesela. Çünkü geri çekilme sonrası kırılım geldi. Ana majör high'ımız bu bizim şu anda. Ve fiyat tekrardan geri çekildi ve tekrardan yeni bir düşük yaptı. Bakın sonra zaten fiyat sürekli durdurak bilmeden düşüyor dostlar. Özellikle şu son zamanlarda market yapısı tam size anlattığım gibi sürekli. Yeni düşükler geri çekiliyor. Yeni düşük geri çekiliyor. Yeni düşük geri çekiliyor. Yeni düşük şimdi gene geri çekiliyor. Şimdi size şu örneği göstermek istiyorum. Hani dedim ya demin.
İşte fiyat e, bu şekilde gidiyorken, şöyle bir yükseliş trendi varken şöyle bir olay olması, yani şunun altında kapanış gelmesi trendin döndüğünü göstermez diye. Şimdi dostlar, bir örneklere bakalım. Sanırım e, neredeydi? Yani bir sürü burada grafikte örnek var da birazcık daha temiz bir örnek olmasını istiyorum. Mesela şurası. <laughs> Bakın fiyat, farkındaysanız yeni düşükler yapıyor burada. Yeni düşükler, yeni düşükler. Burada da en son bu seviyeye geri çekiliyor ve tekrardan yeni bir düşük, tekrardan geri çekilme, tekrardan yeni bir düşük. Ve bakın sonra ne oluyor dostlar? Bu seviye ihlal ediliyor ve kapanış da geliyor. Şimdi bu seviyenin ihlal edilmesi trendin döndüğü anlamına gelmez. En ufak böyle bir emare olduğunda buradan long açıyoruz. Ama burada buradaki düşüşü biz unutuyoruz şu anda. Fiyat ne yapıyor? Daha derin bir e, kaynak arıyor kendine. İşte kendini eşlemek istiyor satıcılarla ve arz bölgesiyle. Ardından fiyat tekrardan şurada yeni bir düşük yapıyor. Bakın geçiyor bu seviyeyi. Yani biz kesinlikle e, en ufak bir ihlalde trend döndü diye düşünmeyeceğiz dostlar. Hani çok böyle örnek vardı. Yine bir bakayım. Ha bakın şurada da var, çizmişim hatta. Fiyat tekrardan buradaki düşüş trendini görüyorsunuz. Düşerek geliyor. Yüksek seviyeleri, majör yüksekleri koruyor ve düşük seviyeleri alıyor. Sonra derin bir geri çekilme yapıyor. Hacimli gibi de görünüyor. Ve kırılım gelmiş. Hacimli bir kırılım gibi görünüyor. Ve kapanış da yapmış. Burada trend dönmüyor dostlar. Daha biz buna karar veremeyiz. Şuradaki örnekte bahsettiğim gibi tekrardan burada kapanış geldi, tamam. Geri çekildikten sonra buradaki majör seviyenin kırılmaması ve tekrardan yeni bir düşük yapması. Biz işte trendin döndüğünü bu şekilde tam olarak anlayabiliriz. Ve artık ona uygun, trende uygun pozisyonlar açarız. Ve dediğim gibi M A'yı da kullanırsak bu bize yardımcı olur dostlar. Yani bakın zaten şu son zamanlarda özellikle bakın aynı şeyi şurada da gösteririm size. Bakın şuradaki artık e, geri çekilme sonrasında şu seviyeler kırılıyor ama trend dönmüyor. Bakın tekrardan kendini buradaki bölgeyle eşliyor ve tekrardan düşüş trendi başlıyor. Ve bakın düşüş trendi tekrardan da nasıl başlıyor? Yine buradaki yüksek seviye işte şey olduktan sonra buradaki düşük seviye kırılıyor, geri çekiliyor, aşılmıyor burası ve tekrar düşüyor. Tekrar geri çekiliyor, tekrar düşüyor ve iki yüz E M A'nın altındayız şu anda. Short arayacağız. Bu kadar. Bakın zaten sanırım bir ay, bir buçuk aydır falan fiyat düşüyor bu şekilde. Hani olay tamamen bu. Market yapısı aslında kolay bir konu ama çok karışık anlatılıyor dostlar. Olay tamamen e, yükseliş trendinde geçilen yüksek seviyeleri ve korunan düşük seviyeleri. Short trendde, yani düşüş trendinde de tam tersi. Geçilen düşük seviyeler ve korunan yüksek seviyeler.
Şimdi de dostlar, trend takip sistemleri kurgularken ya da ortalamaya dönüş, mean reversion stratejileri kullanırken büyük zaman dilimi ile küçük zaman dilimini nasıl harmonik şekilde, yani uyumlu şekilde kullanabiliriz ve buradaki e, microstructure, yani daha e, düşük time frame'lerdeki market yapısını büyük zaman dilimindeki market yapısıyla nasıl kombinleriz, bunun üzerine konuşacağız. Şimdi ilk başta ben size şunu söylemek istiyorum. Her zaman büyük zaman dilimindeki trend küçük zaman dilimindeki trendten daha önemlidir. Yani diyelim dört saatlik bir fiyat grafiğinde yükseliş trendi varken bizim on beş dakikalık grafikte e, short aramamız çok mantıklı değil dostlar. Fakat şunu da unutmamalıyız. Küçük zaman dilimindeki trendin de büyük zaman dilimindeki trendi kökten değiştirebileceğini unutmamalı ve işlemlerimizi buna göre kurgulamalıyız. Ne demek istiyorum? Şimdi hepsini buradaki çizimlerden açıklayacağım dostlar. Şimdi büyük zaman dilimi ve küçük zaman dilimi uyumu da nasıl olabilir? Şu şekilde. Eğer büyük zaman diliminiz günlük grafikse küçük zaman dilimi bir saat, büyük zaman dilimi dört saatse küçük zaman dilimi on beş dakika ve büyük zaman dilimi bir saatse küçük zaman dilimi beş dakika olacak dostlar. Bu şekilde ayarlayabilirsiniz. Şimdi diyelim e, biz şey dört saatlik grafik olarak düşünelim bunu. dört saatlik grafikte fiyat ne yapıyor? Geri çekilmesini yapıyor. Ardından bu yüksek seviyeyi kırıyor. Tekrar geri çekiliyor ve tekrardan bu yüksek seviyesini kırıyor, değil mi? Bu simple bir dört saatlik trend. Burada da on beş dakikalık grafikte de şu bölge aslında iskelet olarak bu dostlar. Fiyat yine yeni yüksekler yapıyor, yeni yüksekler yapıyor ve geliyor. Peki biz diyelim ortalamaya dönüş stratejisi kurgulayacağız. Yani e, dört saatlik trend yükseliş olmasına rağmen uygun noktalarda short açıp fiyatın tekrar talep bulabileceği bölgelere kadar tutmak istiyoruz diyelim. Demin size anlattığım gibi zaten. Özellikle trend nedir ve yatay piyasa nedir videomda çok daha detaylı anlatıyorum. Onu izleyebilirsiniz dostlar. Şimdi bunu da şu şekilde anlıyoruz. on beş dakikalık grafikte fiyat tekrardan yeni bir yüksek yapar. Ardından bu yeni bir yüksek getirmiş düşük seviyenin altında kapanış yapar. Burada biz ne yapıyorduk? Hiçbir şey yapmıyorduk. Çünkü korunan bir taraf yok. Hem düşük seviye alınmış hem yüksek seviye. Burada biz sadece bekliyoruz dostlar. Ve fiyat sonra geri çekilmesini yapıyor. Buradaki majör yüksek seviyeyi aşamıyor. on beş dakikalık majör seviyeyi tabi. Ve burayı aşamayıp tekrardan yeni bir düşük yapıyor. Artık buradan sonra bizim için her geri çekilmede bir short fırsatı doğuyor dostlar. Direkt burası kırıldığı gibi de girebiliriz. Şu şekilde. Bunlara zaten breakout stratejileri deniyor. Yani bu şekilde de işlem tutulabilir. Mesela nereye kadar tutabiliriz? Artık biz biliyoruz çünkü on beş dakikalık zaman diliminde düşüş trendi başladı. Yüksek seviye korundu, düşük seviyeler alındı. E bu şu demek, dört saatliğin düzeltmesi demek. E dört saatlik zaman diliminin düzeltmesi de nereye kadar olur? Bir talep bölgesine kadar olur. İşte talep bölgelerine kadar biz bu grafiği shortlayabiliriz. Bunda yanlış bir şey yok. Ha, ama hangisi daha sağlıklı? Tabii ki dört saatlik zaman diliminin yönüne göre işlem almak daha sağlıklı. Zaten fiyat aynı bu şekilde düşüyor, düşüyor.
Ve düzeltme artık talep bölgesi olduktan sonra fiyat bakın şurada birazcık garip bir çizim gibi olmuş bu. <laughs> Burada tekrardan yükselişe geçiyor. Bu yüksek seviyeyi ihlal ediyor. Fakat şu an izliyoruz. Fiyat tekrardan geri çekiliyor. Bu yüksek seviyeyi aşamayıp burayı koruyor ve buradaki yüksek seviyeyi tekrardan aşıyor. Biz artık şunu görüyoruz. dört saatlikte tekrardan yükseliş akımı başladı. Trendin devamı niteliğinde işlem alacağız. Burada nasıl işlemler alabiliriz peki? Tamamen aynı mantık. Fiyat yeniden e, buraya geçtikten sonra geri çekilmesini yapar. Ve işte buralardan artık e, ya böyle kırılımla girebiliriz. Şu şekilde kırılımla işleme girebiliriz. Ya da dostlar dediğim gibi geri çekilme yaptıktan sonra şöyle işlemlere girebiliriz. Yani trend yönünü bu şekilde, trend tersi mean reversion'da az önce anlattığım şekilde dostlar. İkinci olarak da bu sefer farklı bir çizim yaptım dostlar. Ne demiştik? Küçük zaman dilimindeki trendin de büyük zaman dilimindeki trendi kökten değiştirebileceğini unutmamalıyız. Yani burada bakın artık şöyle bir e, fiyat olduğunu düşünelim. Yeni bir yüksek geldi. Burada yeni düşük geldi. Kapanış yaptı. Ardından geri çekildi fakat burayı aşamadı ve yeni bir düşük geldi. Bunu şu kısımda biz şu şekilde artık anlayabiliriz. Fiyat tamam yükseldi. Bu on beş dakikalık grafik, bu dört saatlik. Fiyat düştü. Tekrardan yeni yüksek yaptı. Ardından şuradaki düşük seviyeyi kırdı ve tekrardan buraya geri çekilmesini yapıp tekrardan mikro yapıda düşüş şeklinde burayı da kırdı. Yani biz artık şunu anladık burada. Fiyat majör high'larını koruyor, majör yüksekleri koruyor ve gitgide düşük seviyeler yapıyor. Artık burada her iki time frame'de hem küçük zaman dilimi hem büyük zaman dilimi trend değiştirmiş oluyor. Hem küçük zaman dilimi hem büyük zaman dilimi trend değiştirdiği zaman da bizim artık yeni bir trendimiz olmuş oluyor dostlar. Yani yükseliş trendi bitiyor, düşüş trendi başlıyor. Ya da düşüş trendi bitiyor, yükseliş trendi başlıyor. Bu şekilde işlemler alabiliriz. Fakat diyelim işte trend devam ederken biz nasıl işlemler alıyoruz? Mean reversion değil de trend takibi olarak anlatıyorum. Şu şekilde alıyoruz değil mi? Büyük zaman diliminde geri çekildi. Şuradan işleme girdik mesela. E bu da küçük zaman diliminde zaten şu hareket tam olarak. Fiyat böyle kırdı burayı, ardından geri çekildi. Yeniden kırdı. Biz işte şuradan işleme giriyoruz artık. Ve tutuyoruz. Bu zaten iki türlü de e, küçük zaman dilimi ve büyük zaman diliminin uyumlu olduğu bir fiyat hareketi dostlar. Yani bu şekilde de artık mean reversion şekilde şuraya, şuradan geri çekildikten sonra yeni bir düşük geldikten sonra tekrar geri çekildiğinde tekrar buralardan artık shortlayıp fiyatın daha bu seviyeyi kırmayacağını düşünerek, yani talep bulabileceğini düşünerek buralara kadar shortluyoruz mesela gibi düşünün. He, ama oldu da biz shortladık, neyse işlemimizde karı aldık çıktık mesela, burası kırıldı.
Burası kırılınca biz ne yapıyoruz? Komple izlemeye geçiyoruz. Çünkü bu bir yeterli bir sinyal değil trendin döndüğünü bize göstermek için. Ne bekliyorduk? Korunan seviyeler ve geçilen seviyeler. Ya çok tekrar ettim bu korunan ve geçilen muhabbetini ama gerçekten bu çok önemli dostlar. Çünkü hani ileride de göreceğiz. Özellikle volume profile'de, order flow'da vesaire anlatacağım sizlere. Güçlü bir taraf vardır ve o güçlü taraf markete güçlü olan yöne doğru, yani istediği gibi aslında yönlendirir. Ve terste kalan, açıkta kalan diğer kişiler olur. Yani rakipleri olur. Onlar da kim işte? Ee, biraz daha düşük para sahipleri. Hani tabii bizim kadar düşük değil de e, yine ya rakipler var dostlar. Büyük paranın avlamak istediği rakipler var. Bu sebepten korunan seviyeler çok çok önem taşıyor. Bu yüzden e, temel market yapısını iyi bilmek başlangıç düzeyindeki bir trader için bence çok önemli. Yani çok daha detaya inebilirim, çok da anlatmak istiyorum ama video çok çok uzun sürer ve e, birazcık da seviyenin e, kapsamı dışında olur diye düşünüyorum. O yüzden şimdilik bu kadar olsun. Yine de e, elimden geldiğince basit anlattığımı düşünüyorum. E, hepinize bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle diyorum. Aklınıza ne takıldıysa sorabilirsiniz yorumlarda ya da mail yoluyla. Hepsine cevap vereceğim dostlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.